Başıma savrulan
Benim gururum.
Daha çekmemiş lan.
bir dağ yamacında toprak misali
<laughs> Şimdi bir daha çektim.
Sadece o değil, eskide dolu Kayseri'ye.
yıkılan devrilen
Benim gururum.
Benim
bir dağ yamacında
bir dağ yamacında, bir dağ yamacında toprak misali, avucuna aldığın toprak misali.
yıkılan devrilen benim gururum.
Yıkılan ve devrilen benim ve benim gururum. Senin değil, benim gururum. Benim. Kol Mustafa.
Dur lan.
Ezildim yıllarca, ömrüm oldu zay, gülmeyi unutmuş, vay gözlerim vay.
Ezildim yıllarca. Yıllarca ezildim. Ömrüm, ömrüm zayi oldu. Gülmeyi unutmuş, unutmuş. Vay, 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 vay gözüm. Bak, bak, bak.
Ezildim yıllarca, ömrüm oldu zay, gülmeyi unutmuş, vay gözlerim vay, kölemde.
Ezildim yıllarca. Ömrüm oldu. Zay, zay, zay. Hadi bak hele ya, yarım kaldık be. Moskaları çıkarın gari ya, delirtmeyin beni ya.
Ne sayarsan say, etrafını çevrilen benim gururum.
Red Bull'larımızı koydunuz mu? Benim gururum.
Oh, eşşoğlu eşek.
Mahkumde
Karşı huyunu terk ediyor tam. Vallahi kursum.
ne sayar,
Kayseri Parkı'nın ortasında böyle yapıyorsun ya. Yapma ne olur ya. Bir yere kız keseyim diyorum, etket oluyorum amına koyayım Mustafa.
etrafı çevrelen benim gururum.
Emre'nin gururu.
Okuldaki bildiklerimizi hatırlıyorum lan Mustafa.
Hatırlamam mı kardeşim ya?
Millet hatırlıyor ya.
Mahmut'um senin şerefine.
İç kardeşim, afiyet olsun. Oo, üçümüz işaret hatırlıyorsunuz be. Bu büyük aşk ancak toprakta be. Vallahi yeter güzelim.
Ha.
Selam gönder.
Selam gönder ne hal
Ne halimiz sağ olsun be güzel varlığım.
güzelim var. Bir selam gönder.
O zaman şöyle. Dolduruyorlar ağacı on saat sohbet böyle. Dolduruyorlar on saat sohbet ediyor bu. Ondan sonra küt bir tane deviriyor. Aynı bu şekilde bak.
Üniversite yine bir şekilde hazırlandı.
Çek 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 çek. Aslanı.
Ekstra yayınları.
Tık tık tık.
YouTube'a bir beni götürüp sikeyim mi?
Vereyim amına.
Hadi bak. İçimden. Emre'nin surata bak hele ya. Lan oğlum lan. Emre bak burası sizin ev ortağım, ben karışmam. Al Mustafa sen de beni çek. YouTube'a ver bunu, iyi mi?
İyi.
İyisin içilsin ha, iyisin içilsin.
Ha.
İyisin içilsin.
Ha.
Bir aramız mal var ha bu arada. Buradan tüm Kayseri'ye sesleniyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi böyle ortamlar falan yapıyoruz da ayrı gayrı olmuyor. Hep beraber telefonlaşalım, beraber ortam yapalım.
Ha.
Biz YouTube'da yok.
Ha.
Her Bizi bilmeyin.
Siz de gelin. Bizi izlemeye devam edin.
Bize gelin tanış olalım.
Ha.
Burada Anti F B Mustafa ve saz arkadaşları.
Ben saz arkadaşlarım.
Kemal memleketinde.
Bu da davulcu.
Kıllı. Zaten ben şey diyorum ya, saat gece iki gibi güzel.
He.
Anca zaten ortam biter. Şark buradan erkilet yapak diyorum.
He. Neyle yapacak etkilesi?
Arabam var ya gerizekalı.
Hadi polis çevresine yarrağı yiyeceğim.
Mehmet var.
Bakacağız artık ya.
Erkek yaparız.
He.
Erkekte de balık yapak diyorum baba. Gece ikide manyak olur ya. Balık. Gece yorgun gece şol eşek.
Sesiyle on iki
Senin şerefine Maho.
Helal olsun iş kardeşim. Sen ne örüyorsun oğlum?
beni, beni unutma, beni, beni unutma.
Şimdi biz muhabbete dalıyoruz arkadaşlar. Hepinizden çok çok özür diliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
İçelim unutalım.
Hepinizin gecesi olsun.
Nereye çekiyorsun dayı?
Bitmesin şarkılar. Bitmesin şarkılar, bitmesin rakılar, bitmesin mezeler.
Bitmesin bir an.
Bitmesin biralar.
Dumansız sigaranın, köpüksüz bir anın. Sensiz şu hayatın.
Tamamına koyayım.
Tak.
Hadi iyi geceler beyler, kendinize bakın.
Eyvallah.
Emre bir şey diyor musun?
O saatlerde.
Eyvallah cücük. Senin şerefine.
Cücük.
Sen anladın onu.
Eyvallah kardeşim.